Hazreti Ali'den bir rivayet, bir hadis-i şerif okuyorum size. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, aman ya Rabbi. Ye'ti alen nâsi zemânun. İnsanlar üzerine bir zaman gelecek. Geldi mi? Geldi. Hemmuhum, butunuhum ve şerahuhum, meta'uhum ve kıbletuhum, nisâuhum ve dinuhum, derahimuhum ve dinaruhum. Ulaike şerrul halqi la halâqa lehum indallahi teâlâ. Allah, Allah, Allah muhafaza. Sığınacağız, Allah bizi koruyacak. İnsanlar üzerine bir zaman gelecek. Tek dertleri ve gayeleri karınları ve mideleri olacak. Buradan ne giriyor onu düşünecek. Ne kazanacağım, ne yiyeceğim. Men kânet himmetu mâ yedhulu fî cevfih fe kîmetu mâ yahrucu min cevfih. Söze bak, hizaya gel. Kimin derdi gayesi midesine ne girecekse onun kıymeti ve değeri midesinden çıkandır. Yazıktır, ayıptır. Anca boğaz değildir. Bu kadar değerlerimiz var. Bu kadar değerlerimizi paraya, rütbeye, menfaata alet etmeyelim. Ve bunları zayi etmeyelim. Efendim, börek yiyemeyiz de Efendi Hazretlerimizin buyurduğu gibi yanmış kabuk yeriz. Çorbayı hafif sulandırırız da efendim içeriz. Tamam mı? Envai türlü bulamasak da imanımızla yaşarız. Bu nedir ya? Menfaatı neredeyse oraya uyuyor. Onlar gibi inanmaya başlıyor. Onlar gibi düşünüyor. Onlar gibi konuşuyor. Onları tasdik ediyor. Onları destekliyor. Niye? Benim burada çıkarım var. Ama çıkarın cehenneme çıkıyor. Cehenneme çıkıyor kardeşim. Sen burayı destekleyemezsin. Batılla birleşemezsin. Ehl-i sünnet dışı fırkalarla haşir neşir olamazsın. Senin kırmızı çizgilerin olacak. Böyle ayarsız Müslüman olur mu ya? Tek dertleri mideleri olacak. Ne yiyeceğim, ne kazanacağım, ne harcayacağım. Ve şerahum metâhum, hırsları şereh, aşırı hırstır, şereh. Men ekele bi şerehin a'mallahu ayne kalbi. Efendi Hazretleri çok okurdu. Kim hırsla yemek yerse böyle Allah onun diyor kalbinin gözünü kör eder. Anında kalbi istop eder. Kalp gözü kör olur. Artık ayet hadis de okusan hiçbir şey anlamaz. Bütün hırsı isteği diyor ne olur? Eşyası. Aman arabam. Adam arabasına bir yeri çizik olsa uykusu kaçıyor ya. Kalbi perişan olmuş, itikadı bozuk, haramlara bakmış, gönlü körelmiş, <laughs> cila da paklamaz. Oturma münkirle yeme sancı, pas alırsın paklamaz her kalaycı durumuna düşmüş. Hiç derdi de yok. Ama arabası çizildi mi adamın suratı gülmüyor ya.
Lan araba nedir? Resulullah ne buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem? Bütün hırsları eşyalar olacak. Alıyor bir cep telefonu böyle, kuzu gibi. Aman böyle onun şeyini de çıkartmıyor biliyor musun? Üstündeki naylonu da çıkartmıyor. Camı çizilmesin. <laughs> Ulan Allah yarabbim. Islah etsin. O sıra bir kapkaççı alıyor gidiyor tabii ondan sonra. Ulan vuruyor kafaları. Hey, bağırıyor, çağırıyor. Ya ne olacak cep telefonuna bu kadar önem veriyorsun? Yere koymuyor böyle. Ama bir gözlüğü var böyle. Onu koymayacak yer arıyor böyle. Eşya düşkünlüğü var. Dertleri, mideleri diyor. Bütün hırsları, eşyaları. Araba, şu, bu. Her milletin böyle bir hobi diyorsunuz yani, takıntısı var. Herkesin bir yere takmış. Kimisi de elbise hastası böyle. İyi giyinecek, şu olacak, bu olacak, toz konmayacak. Böyle yapar. Allah Allah! Ne olacak ya? Yok! Eşyam iyi olacak. Şeyim güzel olacak. Şuyum şöyle olacak. Buyum böyle olacak. Sakındığın göze çöp girer demiş. Böyle sakındığı arabayı da illa çizik atarlar yani adamın böyle bir. Ya biraz rahat ol, biraz serbest ol kardeşim. Evet, dertleri, hırsları, eşyaları olacak. Onun için Resulullah ne buyurdu? Sallallahu aleyhi ve sellem. Ve lâ tec'alil âcilete ekbera hemmina ve lâ mebleğa ilmina. Ya Rabbi peşin dünya eşyasını, basit dünya metaını en büyük derdimiz haline getirme. İlmimizin, bilgimizin ulaştığı son noktayı dünyadan ibaret eyleme. Adamın bilgisi, ilmi, idraki, şuuru ve hafızası nereye kadar gidiyor? Bilgisayar teknolojisine kadar orada kalıyor. İnternette kalmış yani. Halbuki kabir var, mahşer var, sırat var, mizan var, ahiret var, cennet var, cehennem var. Bunlardan hiçbir haberi yok. Ben daha o kadar üzülüyorum ki bu kadar senedir vaaz ediyorum. Kitaplara bir bakıyorum. Cennetle cehennemle ilgili yüzlerce, binlerce rivayeti daha sizle paylaşmamışız ve siz de duymamışsınız. Kesin biliyorum. Hep aynı şeyler konuşulmanın bir lüzumu yok. Değişik şeyler konuşmak lazım. Ama millet duymamış bu kadar hadisi Resulullah niçin buyurdu? Sallallahu aleyhi ve sellem. Ama adamın ilmi nereye ulaştı kaldı? Adamın ilmi bilgisayarda kaldı. Son teknolojide kaldı. Bir şeyler, bir şeyler. Konuşuyor, konuşuyor, konuşuyor. Cennetten bir şey sorsan böyle bakıyor. Hiç haberi yok cennetteki rivayetten, hiç. Ulan şurada 2 gün daha duracaksın, ebedi ahirete gideceksin. İnsan biraz ahirette ne var ne yok öğrenmez mi be? Yapmayın, yazık edersiniz. Hepsini bırakır gidersiniz. Bak bu gece paket edilebilirsiniz. Sabaha mezarda olursunuz. Öğlende ikindide gömülürsünüz bak. Yarın ne bilgisayarınız, ne teknolojiniz, ne cep telefonu hiçbir şey kalmaz. O sevdiğiniz, iyi baktığınız eşyanız elinizden Kime kalır da belli olmaz ha. Yapmayın, siz ahireti tercih edin be. Siz şuraya gelmeden nasıldınız? Şimdi şu saatte kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Bu doktor kontrolü gibi bir şeydir işte. Hapı verir, ondan sonra etkisini seyreder. Ha ben de öyleyim. Allah beni de burada olduğum halde muhafaza etsin. Sizi de burada olduğu gibi muhafaza etsin. Sahabe-i kiram öyle sonra Hanzale radıyallahu anh. Nafaka Hanzale dedi. Ya Resulallah, Hanzale münafık oldu. Resulullah buyurdu, olmaz ya sen münafık değilsin, doğru Müslümansın. Yok dedi ya Resulallah, Hanzale münafık oldu. Bu sahabe ne acayip adamdılar ya. Kendilerini kontrol ediyorlar. Etkilerini devamlı fark ediyorlar. İmandaki ibre artışını, yükselişini, hararetin yükselmesi, eksilmesi gibi anlayabiliyorlar, hissedebiliyorlar. Sahabe bu. Bizde hiç. Adam imanımın nuru zayıfladı mı, kalbim paslandı mı, nasılsın diyor, iyiyim diyor. Ulan her dakika değişiyor bu kalpler, fırıldak gibi bir durum var. Sen şu anda ne haldesin? İşte bu sohbetin bereketiyle hepimiz iyi haldeyiz. Ama tabii çıktıktan sonra ne haldeyiz? Yarım saat, bir saat televizyon seyretsen Allah muhafaza aldığından bin katını yüklenirsin sırtına. Burada dağıttığının bin beteri olursun. Bir anda nurun körelir ya. Ahireti tamamen unutursun. Varsa dünya yoksa dünya durumuna tutulursun. Himemuhum butunuhum. Dertleri, işleri, güçleri, karınları, sofra, sofra, sofra. Kıble-i abdülbutun, şut sofrayı. Efendi Hazretleri okurdu bunu. Allah dostlarının kıblesi, tabi bu Kabe-i Muazzama'dan da öte, Sidretül Münteha. Allah dostlarının Kabe'si. Karınlarının, midelerinin kulu olanların kıblesi, şut sofrayı. İşleri güçleri sofra, sofra, sofra. Adama, herkese soruyorlar, en sevdiğin ses ne sesidir? Biri diyor karı sesidir, biri diyor para sesidir, biri diyor su sesidir, öbürü dedi kaşık sesidir dedi. Sofradan, adamın kıblesi sofra. Derdi yemek, boğaz. Değirmen boğaz. Anca ödüyor. Böyle bir şey olur mu ya? Az ye ya. Az ye, az uyu, az iç, tem mezbelesinden geç. Bura çöplük gibi yapma burayı. Bu çöplüğü bırak. Efendim, ve şerahum, meta'hum, ve kıbletuhum, nisahum. Kıbleleri nere olacak? Meşhur hadis tabii. Orayı çok biliyorsunuz. Karıları, yani hanımları. Bayanlar ne olacakmış? Kıble olacakmış. Ne demek kıble? Namazı karıya doğru kılacaksın demek değil. Herkes kıbleyi buluyor maşallah. Ama akıl fikir kadınlarda. Ondan sonra kadın bir şey dediği zaman Allah'ın emriyle çelişse de hanımı darıtmayalım. İşimiz düşer sonra. Helal haram demeden karıyı memnun etme uğrunda krediler alınsın, faizler yenilsin, rüşvetler verilsin, yeter ki karı bir şey demesin, ağzı kesilsin, komşuyla rekabete işi sokarsa onun şusu var, bunun busu var, ben rezil olmayayım yani. Ya Komşu şunu aldı, sen hala alamadın, adam diye de geçiniyorsun dediği zaman sana, işte o zaman kıblenin neresi olduğunu görürsün. Hanım, ben helalından kazanıyorum, el alem gibi nereden kazandığım belirsiz değil. Efendim kanaat et, ediyorsan bu. Ben haram yiyemem, yalan diyemem, rişvet alamam, namazı bırakamam, sen hatırın için sakalı kesemem. Ama sakal düşmanı hanımlar var. Allah muhafaza. Keseceğim diyor, uyurken keserim diyor. Adam uyurken yarısını kesmiş, rezil eden karılar var yani. Adam diyor, peygamberin sünneti. Yok diyor, bizim hanım diyor bu işe razı değil diyor. Kıblesi ne oldu bunun? Ya yazık. Ve dinum derahimum ve dinanum. Dinleri, altınları, gümüşleri, dirhem gümüş para, dinar altın para. Yine dünya kuruldu kurulalı iki şey para, altın, gümüş, işte yeteleler, eurolar, dolarlar onun simgesi. Yoksa para altın gümüş tabii. Dinleri bu. Ne demek dinleri bu? Yani tek dertleri para kazanmak, paraları ellerinden alınacağını anladıkları zaman İslam'ı da bırakırlar, Kur'an'ı da bırakırlar, cemaati da terk ederler. Yeter ki dünyalarına dokunulmaz. Çok böyle bir durumda insan var. Allah bizi dayanamayacağımız imtihanlara tabi tutmasın. Yoksa bizim de bir imtihan halinde ne olacağımız yani şu andan kestirilemez. Kimse kendine güvenip de ben Allah'ı tercih ederim, Kabe'yi tercih ederim der ama işte bir imtihanda da naneyi yer, Allah muhafaza etsin. Adam bir de bakarsın ki sapıtmış. Ya sapıtmış, yamulmuş. Hanımın dediğine doğru, paranın adresine doğru, helal haram gözetmemiş, Allah'ın dinini korumamış. Durum bu. Ulâike şerrul halk. İşte bunlar yaratıkların en şerlileridir. La halâka lehum indallah. Allah indinde bunların hiçbir nasibi yoktur cennette ve yerleri bir karış arsaları yoktur ahirette. Allah muhafaza etsin bizi. Biz böyle değiliz inşallah. Biz değilsek de genel durum böyle mi? Genel durum böyle mi? Ümmetin durumu bu mu? En büyük düşkünlükleri eşyaya mı? Dertleri boğaz mı, mide mi? Yediği içtiği mi? Bu. Kimlerin lafı geçiyor? Kimler dinleniyor? Ya Allah'ın dini kenara bırakılıyor. Zemmettiği kullarına girmekten muhafaza eylesin. En şerli kullardan olmaktan muhafaza eylesin.